Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere ölmekte olan bir yavrumuzun kurtuluşunu göstereceğim. Dün yavruyu aldım annesinin altından. Çünkü erken çıkmış, yani yumurtayı kırmış anne. Anne de yumurtayı kırınca doğal olarak da yavrunun gelişimi tamamen tam tamamlanmamış. O yüzden de yavruyu alıp burada kuluçka makinesinin içerisine koymak zorunda kaldım. Gelişimini tamamlasın diye. Hadi bakalım son durumu neymiş. Çünkü akşam yavru ölü gibi yatıyordu. Bildiğiniz hayvan kan revan üzeri, yani üzeri hep kandı böyle. Bakın ana maşallah maşallah. Ceset gibi yatan hayvanımız çok şükür arkadaşlar kıpıramış. Kendine gelmiş. Hatta kafasının arkasına bakın arkadaşlar. Şöyle ben yine koyayım. Bu biraz daha tamamlaması gerekiyor. Bakın şu baloncuğu görüyor musunuz arkadaşlar? Bu hayvanın kendini tam gelişmemiş anlamına geliyor. Şuradaki baloncuk. Yani erken çıkmış oluyor. Erken çıkması da genelde anne yanlışlıkla kırıyor. Yumurta kabuğu ince olan yumurtalar hemen erken kırılıyor. Hemen kapatmak zorunda kaldım bu arada. Bu akşam da kuluçka makinesini şey yapacağız. Yumurtaları kontrol edeceğiz. Çünkü ayın ikisiydi galiba. İkisinde tavuk yumurtalarını koyduk. Üçünde de kaz yumurtalarını koyduk. Bunları bir şey yapacağız. Allah izin verirse. En son nasıl söyleyeyim? Bu viyollerden çıkarıp sepetlerine koyduğumuz zaman kaz yumurtalarını şu an altta kaz yumurtaları. Bunları en üstüne alacağız. Çünkü kırılan yumurtaların içerisindeki o dışkı gibi olan şeyler kaz yumurtasının üzerine düşmesin diye. Bu yumurtaları da kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü bozuk olan yumurtalar diğer bütün yumurtaları bozma riski yüksek oluyor. O yüzden bu akşam o işlemi yapacağız. Şimdi kapatmak zorundayım. Yavrumuz biraz daha gelişimini tamamlasın. Hadi gidelim diğer yavrulara bakalım. Diğer yavrulardan da bir tane daha çıkan olmuştu. Yani en son iki yavrumuz çıktı. Biri buydu. Diğerine de bir bakalım. Diğeri ne durumdaymış. Evet arkadaşlar, diğer yavrumuz da hangisi onu göstereyim size. Anam bayağı canlamış bu işte arkadaşlar. En son çıkanlardan. O sarıyla beraber çıkan yavrumuz bu. Ama bu zamanında çıkmış arkadaşlar, şu an elimde olan. Çünkü bayağı bayağı koşuyor. Onda bir problem yok. Ama diğer sarı olan, biraz önce görmüş olduğunuz sarı olan maalesef erken çıkmış. Gözünde yaralar vardı. Gözü kıpkırmızıydı. Allah'a şükür o da iyileşti. Vücudu yani sırtı, bacakları her yeri kan revandı arkadaşlar. Göbek dışarıdaydı. Sarkıktı. Yani Allah'tan orada annesinin altında görmüşüm, yoksa orada mikrop kapacaktı. Hemen alelacele bu yavruları altından aldım annenin. Hemen bu gelişimin tamamlayacak olan sarı kazımız beyaz olacak tabi. Yavru kazımızı hemen makineye koydum gelişimini tamamlasın diye. O da görmüş olduğunuz gibi bayağı bir canlanmış, Allah'a şükürler olsun. Akşam yani kesinlikle ölecek diye, yani ilk yaptığım zaman olmuş olsaydı arkadaşlar, hani bu işe ilk girdiğim zaman, yani bu da tecrübe olsun. Asla vazgeçmeyin. Sıcak bir yerde o yavrunun gelişimini tamamlamasını bekleyin. Kafası balon gibi olur erken çıkan yavru ya da erken çıkarmışsanız kafası balon gibi oluyor. Yani bu da tecrübe olsun bizim için. Yani herkesin başına gelebilir böyle bir olay. Kazımız gelişimini tamamlaması için mutlaka 37-38 derecede ya da o kadar da olmasına gerek yok. 35 derecede olabilir. Burada sıcak bir ortamda bir tutun ki hayvanı gelişimini tamamlasın. Ya görmeniz lazımdı. Akşam çekemedim. Şimdi sizleri de üzmek istemedim ölürse diye. Şimdi Allah'a şükür canlandığı için öyle sizlerle paylaşmak istedim. Akşam gerçekten öldü diye düşünüyordum. Yani buz gibiydi hayvan. Çok şükür kuluçka makinamız var ki Allah'tan hayvan gelişimini tamamlamış. Siz de şahit olmuş oldunuz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok da mutlu oldum. Yani şu an anne altından 6 yavrumuz çıktı. 3 tane daha yumurtanın biri kırılmış, çatlamış. Hatta ona biraz, biraz sonra hayvanları yuvasına koyduğum zaman bakacağım. 2 tane de yumurtamız kıpır kıpır kıpırıyor arkadaşlar. Allah izin verirse inşallah siz de şahit olacaksınız çıktığını görmek için. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayalım.